Hey, yakaladım seni. Ne alıyorsun dolaptan? Ne aldın? <gasps> Ozmo kek. Onu sen mi yiyeceksin?
Evet.
Hayır, ver onu bana. Yiyemezsin. Ya seni dolaptan gizlice ozmo kek alırken yakaladım.
Aşkım, Onur nerede? Onur. Ne yapıyorsun oğlum? Onur, niye suyu açtın marketin suyunu Onur? Onur, niye böyle yapıyorsun? Lan kapatamadım da. Hadi gel. Neyi aldı? Tamam, ağlama oğlum, dur.
Oyun parkındayız.
Tamam, oyun parkına gidince bir tane daha alacağım size, tamam? Ağlama, hadi bak.
Onur, ne yapıyorsun? Deniz yıldızını eline aldı. Bak bak bak, ne yapacak şimdi onu? <gasps> Babası attı oradan. Ne yaptın? Ne yaptın? Nereye attın deniz yıldızını? Aa, kayada kaldı. Devran, sen de mi aldın eline? At denize, atın. Denize atın deniz yıldızlarının. Burada işi yok ki çocuklar. Denize atın. Devran ve Onur balkonda baloncuk üflüyor. Güzel üfle bakayım. Hadi güzel bir tane baloncuk çıkart. Harikasın ya. Telefona geldi, evet, çok güzel. Devran ve Onur balkonda çok güzel baloncuk üflüyorlar. Tamam tamam, üstüme geldi.